Rahatladı, derin uyuyor.
Yakında odaya çıkar.
İnşallah.
Hadi durma artık. Sen de git odaya yemeğini ye.
Kayınpederim dinleniyor odada. Sonra yerim. Ben daha acıkmadım zaten.
Gel bizim odada ye o zaman. Yok öyle acıkmadım falan. Kızım sen iyi olacaksın ki kocana da iyi bakacaksın. İtiraz kabul etmiyorum. Hadi yürü. Otur sen ye bunu. Ben şimdi isterim bir tane daha kendime.
Önce siz yiyin.
Ye sen ye. Ben isteyeceğim şimdi. Ya ben size sonradan hatırladım. Anneme anlattım. Annem yaşlı bir kadın ama çok ilgili etrafına karşı. Her gün ilk gazete okur satır satır. Dedim ona, hani okuyup da üzüldüm Fatmagül var ya, ben tanıştım onunla. Söyledim. Kerim'le de bir yakışıyorlar ki birbirlerine. Dua etti size çok, Allah ayırmasın diye.
Sağ olsun.
Afiyet olsun.
İyi günler, yemek servisi.
Ha, ben istemiyorum. Gelinim için bir tepsi bırakıver.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Her şeyimi elimden aldın Allah'ın cezası. Her şeyimi elimden aldın. Seni hiç affetmeyeceğim. Annem senin yüzünden öldü. Annem senin yüzünden öldü.
Ha hemşire hanım.
Buyurun.
Ee, Fatmagül'e baktım ama herhalde kafeteryaya indi.
Aynur hemşirenin yanında içeride yemek yiyorlar.
Ha güzel. Şey, e, o perde niye kapalı?
Aa, ben kapatmadım.
Birbirimize hasret gittik senin yüzünden.
Ne oluyor burada? Kimsin sen?
Kerim!
Baba bırak.
Ne yapıyorsun lan sen?
Bırak! Bırak beni!
Öldürürüm seni!
Bırak beni!
Güvenlik, güvenlik çağırın. Kerim!
İşini tamamlamaya mı geldin?
Baba bırak. Ne annemi görebildim ne babamı. Seni hiç affetmeyeceğim aşağılık herif. Seni hiç affetmeyeceğim.
Gebertirim seni!
Bırak be bırak!
İyi misin sen?
Ben iyiyim, sen dışarı çık. Öldürseydim öldürürdüm.
Defol! Çık dışarı!
Ben oğlunu vurmadım.
Defol! Çık dışarı!
Bırak be! Bırak beni! Öldürmek isteseydim onu uykuda öldürürdüm. Sıkardım gırtlağını.
Gebertirim seni!
Ama ben yapmadım. Onu öldürmek isteseydim öldürürdüm. Fatmagül'e ilk zarar verdiğinde yaşatmazdım onu. Ama ben yapmadım. Siz de benim annemi öldürdünüz.
Hey hey hey.
Bırak! Tek suçum yoğun bakıma izinsiz girmek. Asıl suçlu sizsiniz. Annem ölümle pençeleşirken beni içeri attırdınız. Annem beni suçlu bilerek öldü. Beni birine ateş edebilen bir cani, bir katil zannederek öldü. Bırak beni, bırak! Bırak! Kerim! Ben seni vurmadım, duyuyor musun beni?
Kardeşim yürü, bağırma, hastane burası. Yürü dışarı.
Benim elimden aldıkların için öldürebilirdim çünkü hak ettin. Ama ben yapmadım.
Oğluma bir daha yaklaşırsan ben öldüreceğim seni!
Oğluma zarar verirsen şöyle olur böyle olur deyip duruyorsun. Asıl senin oğlun bana zarar verdi. Hayatımı elimden söküp aldı. O benim geleceğimi aldı. Annem senden bile helallik istemiş. Ben ona anne hakkını helal et diyemedim. Son nefesinde yanında olamadım. Mağdurum diye diye hala bu adamın yanında duruyorsun. Ben senden daha mağdurum.
Senin Kerim'in var. Babası var, ablası var. Bir sürü insan var. Benim yanımda kimsem yok. Ne annem var ne babam. Sayenizde hiç kimsem kalmadı.
Tamam kızım, geçti.
Kerim iyi mi?
İyi, merak edilecek bir şey yok. Çok heyecanlanmış. Çağırdık, doktor bey gelecek şimdi.